Günaydın arkadaşlar. Bugün size bir bayram videosu çekiyorum. Ve kızlar şu an uyuyor. Onları odasından şimdi uyandıracağım. Sonra kıyafetlerini giyecekler. Ve bayram için hazırlanacağız. Günaydın. Annesinin bal kızı, prensesi, günaydın. Arkadaşına günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Ay, bu kız uyanamıyor. Prensesim.
Çok erken
Günaydın. Dın dın dın. Günaydın. Annem, bugün bayram. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel kıyafetlerimizi. Oh. Oh.
Arkadaşlar.
Günaydın demek ister misiniz arkadaşlarınıza?
Günaydın. Günaydın.
Ne oldu? <laughs> Kızım, ne oldu?
Sen de uykumu açtın.
Hadi annem, kalkıyoruz fındığım. Hadi aşkım.
Arkadaşlar niye kardeşim aşağıda yatıyor biliyor musunuz? O hep yataktan yuvarlanıyor.
Evet, Nehir, Elif çok dönüyor döndüğü için.
Aşağıda yatmaya karar verdim. Benim yükseklik korkum var.
Evet. Evet, büyüyünce arada değişirler biraz daha.
Anne ben kalkayım.
Hadi kalkmayı düşünmüyorsunuz galiba.
Yok. Çok rahat.
Ne? <laughs>
Arkadaşlar pijamalarımı çok değişik biliyorum.
Oh. Ay kalkmıyor bunlar. Kızım ne yapacağım ben sizinle?
Tamam.
Hadi bakalım kalkalım.
Kalkıyoruz.
Kalkıp.
Kafama vurdu.
Kafa gitti.
Ya.
Ay benim kızım yatağında toplamış.
Zaten arkadaşlar zaten sürekli kafama vuruyorum. Her kalktığım zaman yatağımda.
Toplamayı
Ay benim fındığım da yatağını toplarmış.
Anne boncukları neden koyuyorsun ya?
Ben koymuyorum kızım, onları siz gidip dolduruyorsunuz oyun oynarken. Sonra da yatarken kalıyor hepsi orada.
Doğru ya, benim aklım rüyamda kalmış. Rüyamda ne gördün sen? <coughs> Ve biraz hastayız.
Elif'le Nehir burada arada oyun oynuyorlar şurada. O yüzden sonra da oyuncaklar orada hepsi kalıyor. Gece de oyuncak içinde uyuyorlar.
Annem üst kattan bir örtü serpiyor. Biz buraya geçiyoruz, ışıkları da kapatıyoruz.
Ev yapıyorlar kendilerine.
Tabletimizin ışığını ortaya koyup oyun oynuyoruz. Tabletimizin ışığı yok kardeş.
Hayır, ekranı şey oluyor ya, onu diyor.
Evet.
Nehir Hanım, inmeyi düşünüyor musunuz?
Şunu almayı unuttum. Arkadaşlar. Bayram oyuncağı.
Yatağımda güzel.
Tamam Cookie.
Bayram şekerleri. Hadi bakalım. Ne oldu? <laughs>
Arkadaşlar.
Bayram şekerleri. Hadi gidin.
Herkes hayvanının ismini Cookie koyuyor. Biliyorum. Bunların da ismi.
Bayram şekerleri. Hadi bakalım. Kıyafetlerinizi de alın.
Aynen ya. Arkadaşlar neden at kuyruğuyla yapmıyoruz, toplu yapmıyoruz? Çünkü şu tokamız bizim şurayı acıtıyor.
Evet, gece yatarken.
O yüzden sarı saçlı.
Oy. Hadi kızlar.
Aa, bakalım.
Kıyafetlerimizi alalım dolabımızda.
Cookie de bizim ya en yakın arkadaşımız. Evet. Maşallah.
Bayram kıyafetlerimizi alalım. Sonra elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Ve
Sonra kıyafetlerimizi giyelim. Ayakkabılarınızı da alın prensesler.
evet, 30 numara. Evet arkadaşlar. Şu dolabı kapatabilirsem. Ayakkabıları da kapatıyoruz artık.
Evet, şimdi doğru banyoya.
Giy.
Uhu. Ah, kim geldi?
Nasıl oldu?
Nasıl oldu? O anda bayramlıklarını giymiş kızlar.
Nasıl oluyor? Ne zaman saçım toplandı?
Kızlar çok güzel oldunuz.
Ne zaman kolumda çanta vardı? Ne zaman kim buradan hırka giydirdi bana?
Oldu. Bir tane seçim şu olmaz, şu çok düğümlü, şu çok düğümlü, şu da çok
Şu da çok düğümlü.
Daha ne arıyorsunuz kızlar?
bebeksi, şu çok kızlık yok ya, takmayın.
Böyle çok güzel aldınız.
Evet.
Şimdi
Şimdiden herkesin bayramı kutlu olsun.
Senin bayramı kutlu olsun.
siz şimdi nereye gidiyorsunuz? Şeker ve para toplamaya.
Şekerleri ve paraları toplamaya.
Bakayım şunun içinde formu var mı?
Şimdi arkadaşlar biz el öpme merasimine geçiyoruz.
Yok.
Elif ve Nehir anne ve babasının elini öpecek. Sonra komşularımızla dolaşacağız. Akrabalarımızla dolaşacağız.
Ve biz
Sonra da ufak bir tatilimiz olacak size sürpriz.
ve 9 gün tatiliniz hayırlı olsun.
Evet. Şimdi el öpmeye geçelim. Hadi bir dönün bakalım, salona gidelim el öpmeye. <laughs>
Sıradana geldik.
Hadi herkese iyi bayramlar.
Bayramlar.
Şimdi bayramlaşacağız. İlk önce babamızla bayramlaşalım.
Şimdi evet, şunumuzu da sticker'ımızı yapıştırdık.
Evet.
Siz bunu fark etmediniz tabii. Bu tarafta var.
Evet. Hadi babamızın elini öpelim.
Bakayım. <laughs> Bayram mübarek olsun kuzum. <laughs> Harçlığınızı verdim erkenden.
Vermiştim. Hatırlıyorum.
Bayram mübarek olsun babiş.
Evet.
Hadi kızlar siz de bayramlaşın, sonra benim elimi öpeceksiniz.
Evet.
Hadi bayramlaş kardeşini.
Nasıl olacak o?
Sarıl. Kardeşine sarıl. Ah, yerim ben sizi.
Evet. Ay bir şey çıkmamış değil mi anne?
Yok çıkmadı. Hadi bakalım. İyi bayramlar. Oh dünyanın en güzel kızları. Gel bakalım. Dur aşkınızı ayıracağım.
Bir şey pardon.
<laughs>
Money money.
Money money. Buyurun bakalım.
Sarılalım.
Dünyanın en güzel kızları.
Ablan hocam.
Çantamızı alalım.
Aldın mı harçlığınızı?
Evet, toplamda 300 TL oldu.
Oo, zenginsiniz kızlar.
Oo. Şimdi
Bakın arkadaşlar çantamızın içine.
komşularla teyzeye mi?
Hı hı. Bakın.
O paraları toplamaya başladılar.
Hı hı. Cüzdanımıza daha koymayacağız.
Çıkmamış değil mi anne?
Yok çıkmamış anneciğim.
Hadi biz teyzeme gidelim.
Hadi. Piu. Bayramlaşmaya mı? Tamam.
Arkadaşlar dışarıya geldik.
Komşuluk. Biz komşuluktan geldik.
Komşu.
Arkadaşlar fark ettiniz.
Ne yaptınız komşularınızı mı gezdiniz?
Evet.
Evet.
Şimdi nereye?
Çantamızı göstereceğiz size.
Anne şimdi çıkartabilir miyim?
Çantamızda bereketlendi çantamız.
Oy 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 hareketlenmiş.
Bakın.
Bereketlendi şey.
Arkadaşlar bakın.
Çikolatalar, paralar.
Ha, çikolatalar. Çikolatalara bakın.
Çikolatalar, mukulatalar.
Gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar bakın. Şimdi size çikolataları göstereceğim.
Bana da şöyle geldi. O gri'nin aynısı ve
Turuncusu. Bakın 200
şüphelenmeyin diye ikisini de göstereceğim.
1 300 350 TL'miz oldu ikimizin de.
Şöyle arkadaşlar.
Şimdi teyzeden de.
350 TL. Evet, 100, 200 ve 50.
Acaba teyze kaç lira verecek?
<laughs> Hadi bakalım ilerleyelim.
Bu 200 ve 200 annem ve babam.
İlk defa içimizde kısa kollu elbise var arkadaşlar. Bakın.
Bugün hava çok güzel.
O yüzden bunların ceketleri yok. Aslında içinde bakın bir elbise var.
Teyze çaldı bize, teyze.
Arkadaşlar çok sıcak değil mi?
Teyze şimdi.
Evet bugün hava çok güzel.
Sizin de çok çıkartmayacağım.
Çıkarma ama bence. Yine de serin bak ben üzerime ceket attım.
Çıkartmayacağım. Düğmelerini açacağım sadece.
Hmm.
Anne şunu düğmeni ben tutarım.
Ben de açayım.
Kardeşimi gösterelim. Şuradaki şeyleri çok şirin. Arkadaşlar neden onu taktık diye sorarsınız.
Aa bak biz buralarını taktık arkadaşlar.
Evet.
Kızlar nereye geldiniz?
Çiçekleri de aldık. Teyzemle bayramlaştıktan sonra gene görüşeceğiz.